Böyle rezil kilisenin içinde orjiler yapılıyor, bilmem ne, şarkılar, katır sokup şeyleri soyuyorlar, koca mabet.
Ay, evet. Evet, Ayasofya'nın içine, evet.
Onun için tabii Ortodoks ve Katolisizm asıl o zaman ayrıldı.
Aynı din, aynı dine bugün çok benzer bir durumda.
Ama çok haklıdır. Çünkü 1054'te papazlar kavga ediyor. Sizle biz ayrıyız diye afaroz ediyor. Kimse alakadar etmez. Hele o devrin dünya anlayışı içinde. Ama 1204'te bunlar gelip insanların mabetlerini kirletip, mallarını yağmalayıp, eserlerini götürüp, kutsal emanetlerini, işte bir takım şeyleri, relikleri alıp götürüyor.
Ya.
Oradaki düşmanlık, orada o yazılanları görseniz ki yazıldı hepsi. Bizde bile Işıl Demirkent Hanım yayınladı bunları. Bu devrin vekainamelerini. Feci bir şey. Onun için iki dünyanın arası iyi değildir.